Arkadaşlar kanalıma benim arkadaşım videosu bayağı bir video yayında ve çekiliş belki bundan önce söylemişimdir, iki tane şey 300 S veriyorum. Hadi bir tanesini ben kendim birine göre kendim kullanayım, bir tane vereyim. Bir tane, kabul. Tam bir tane 300 S veriyorum. 100 abone olunca orada 50 abone şey yapmışım, yanlışlıkla unutmuşum. 100 abone baktım notlarıma, 100 abone olunca yazıyordu. Ondan sonra hele ben bir 1000 abone olayım. Razer'ın klavyesini vereceğim. Ondan sonra mouse'unu, kulaklığını. 1000 abone olmaz herhalde. Bir 10 bin 20 bin abone olunca yaparım onları. İşte bu videolukta bu kadar. Bayağı bir video yayında. Videoları karışık izlemiş olabilirsiniz. 30, 30. 32 izlemişsinizdir. Ondan sonra 36, 36, 32, 35, 33, hepsini karışık izlemiş olabilirsiniz. Videolar dakikasına göre yayınlandığı için benim için sorun oluştu. Onu ayarlayabilirsem ayarlayacağım. Bu arada bu ilk yeni kanal açacağız. O kanalın ilk videosu yılbaşı günü gelecek. O da telefon şakası olarak demiştim herkese arayıp. Şimdilik benden bu kadar. Esen kalın. İnşallah bunun arkasına müzik koyarım. Hadi müzik bitiyor. Hop çat pat küt.